Küresel ısınmanın temel nedenlerinden ilki olan fosil yakıt tüketimimizi ele alarak videomuza başlayalım. Bu fosil yakıtları neden ve nerelerde kullanıyoruz? Elektrik üretmek için santrallerde, ulaşım ve nakliyenin sağlanması amacıyla arabalarda, gemilerde, uçaklarda ya da bir şeyler üretmek için fabrikalarda kullanıyoruz. Fabrikaların bacalarından tüten, araçların egzoz borularından çıkan dumanı hepimiz görüyoruz. Bunlardan çıkan zehirli gazlar bizim için bir ipucu. Bütün bunlar elli milyar tonluk sera gazı salınımının yaklaşık iki bölü üçünü oluşturuyor. Ve bu arada bu zehirli duman ölümcül ve bu yüzden bir şekilde ondan kurtulmak istiyoruz. Bunların üzerinde gölge gibi duran ise şu. Fosil yakıt endüstrisi sübvanse ediliyor. Dünyanın dört bir yanında hükümetlerce yılda yaklaşık yarım trilyon dolar harcandığı ifade ediliyor. Küresel olarak hesaplanan ortalama gayri safi yurt içi hasılanın yüzde biri, yani bizi öldüren şey finansal olarak destekleniyor. Ancak bu durum endüstri devrimiyle başlayan iki yüz yıllık ilerlemeyi silmemiz anlamına mı geliyor? Mum ışığıyla aydınlanmaya ve atlı arabalarla taşımacılığa geri mi dönmeliyiz? Bu oldukça güç. Çünkü elektriğe ve ulaşıma gerçekten düşkün olduk. Rahata alıştık. Bunlardan mahrum kalmayı kimse hayal dahi edemez. Bu sorunumuzu sadece fosil yakıtları tüketmeden çözmemiz gerekiyor. Ve iyi haber şu ki artık fosil yakıtlara eskisi kadar muhtaç değiliz. Kömür ve petrol yerine güneş panelleri ve rüzgar türbinleri kullanarak iklime zarar vermeden ihtiyaç duyduğumuz elektrik enerjisinin üretimini hızlandırmalıyız. Bu eskiden pahalı ve etkisi düşük bir yöntemdi. Ancak bugün teknoloji bu sorunların da büyük oranda üstesinden geldi. Artık güneş ve rüzgardan elde edilen enerji kömür ve petrolden genellikle daha uygun maliyetli. Hatta iklime olan olumlu etkisini hesaba katmadan bile. Tabii ki güneş parlamadığında ve rüzgar esmediğinde de enerjiye ihtiyacımız var. Bu yüzden bilimin karşılaşacağı bir sonraki büyük zorluk elde edilen enerjiyi depolamak. Ancak pil teknolojisi ve diğer depolama çözümleri de hızla gelişiyor. Bunlara ek olarak tüm ülkeler güneşe ve rüzgara ücretsiz erişime sahip. Yeryüzünde düzensiz olarak dağılmış olan petrol rezervleri, gaz boru hatları ve malzemelerine kıyasla yenilenebilir enerji kaynakları tüm insanlara karşı adil ve demokratik. Böylece ülkelerin birbirleriyle çekişmelerine, bu konuda birbirleriyle savaşmasına daha az gerek duyulacak gibi görünüyor. Elbette fosil olmayan hidroelektrik, biyoyakıt, jeotermal ve tabii kendi risklerini zorluklarını içinde barındıran nükleer santraller gibi başka enerji alternatifleri de var. Küresel ısınma açısından düşünüldüğünde bütün bu alternatiflerin bile fosil yakıtları yakmaktan daha iyi olacağı ifade ediliyor. Yenilenebilir enerji hızla yayılıyor. Ancak küresel olarak enerjimizin yaklaşık yüzde sekseni hala fosil yakıtlara dayanmakta. Bu durumun bir an önce değişmesi gerekiyor. Peki ya ulaşımın küresel ısınmaya katkısı nedir?
Taşımacılık tüm sera gazı emisyonlarının yaklaşık yüzde on dördünü oluşturuyor ve bunun dörtte üçlük büyük bir bölümü kamyonlar ve otobüsler de dahil olmak üzere karayollarında seyreden petrol esaslı yakıt tüketen araçlardan kaynaklanıyor. Yani bir nevi tekerlekli petrol santrallerinden. Bu konuda uçaklardan bile daha kötü sonuçları olduğu söyleniyor. Ama artık elektrikli arabalar var. Fişe takıp şarj edilebilen, tıpkı telefonumuzla yaptığımız gibi. Elektrikli arabalar için menzil geçtiğimiz yıllarda bir problemdi. Ama şimdi bazıları beş yüz kilometre bir şarjla aşabiliyor. Hala oldukça pahalılar ama fiyatları hızla düşüyor. Elbette elektrikli bir araba ancak kullandığı elektrik kadar masum ve çevre dostu. Ama fark şu ki fosil yakıt tüketen araçlar sonsuza kadar suçlu olarak kalacakken elektrik şebekesi daha temiz hale geldikçe elektrikli bir araba otomatik olarak daha da çevre dostu haline gelecek. Bunların dışında da güzel ve çevreye duyarlı teknolojiler hızla gelişiyor. Daha fazla enerji tasarruflu cihazlar, akıllı enerji dağıtım sistemleri, akıllı evler gibi. Bunlar da hem iklime yardımcı oluyor hem de elektrik faturalarımızın tutarını düşürüyor. Konuya destek olması adına vergi düzenlemeleri de gözden geçiriliyor. Fosil esaslı yakıt kullanan şahıs ya da üretim tesislerinden alınacak verginin yüksek tutulması ve insanların alınacak düşük vergiler yoluyla yenilenebilir enerji kaynaklarına teşvik edilmesi gibi. Bazı gelişmiş ülkelerde mühendisler atmosferdeki karbonu emerek yakalayacak cihazlar üretmeyi bile deniyorlar. Bu havadaki karbondioksiti emerek tekrar toprağın altına hapsetmek mantığıyla tasarlanıyor. Fosil yakıtların ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımının doğa ve insanlar üzerinde oluşturduğu etkileri daha iyi görebilmek adına şu örneğe bir göz atalım. Burası Polonya'daki Krakow şehri. Polonya'da yakılan kömürden kaynaklanan zehirli toz nedeniyle yılda yaklaşık elli bin kişi erken ölüme maruz kalıyor. Güneş, rüzgar, hidro ve biyoyakıt kombinasyonu, yani yüzde yüz yenilenebilir enerji kaynakları kullanan Bavyera'daki bu köyle karşılaştıralım. Bu köyde yaşayanlar temiz hava soluyorlar. İhtiyaç duydukları elektriğin beş katını ürettikleri için fazlalığı da kar elde ederek satıyorlar. Tabii ki burası küçük bir köy. Dolayısıyla bu çok da sağlıklı bir karşılaştırma değil belki. Ama bu şehirlerin geleceğine iyi bir örnek. Daha temiz hava, daha az trafik gürültüsü ve temelde daha yüksek bir yaşam standardı. Küresel ısınmanın kabaca yüzde yetmişini oluşturan en büyük nedeni fosil yakıtların yakılması. Evlerimize, arabalarımıza ve fabrikalarımıza güç sağlamak için kademeli olarak yenilenebilir enerjiye geçebildiğimizde bu oran büyük ölçüde azalacak. İkinci en büyük nedeni de tarım ve endüstriyel hayvancılık. Endüstriyel hayvancılık ve bu sektördeki üretim nedeniyle atmosfere bolca metan gazı salınıyor. Pirinç üretimi de önemli metan gazı kaynaklarından biri. Ekinlerin besi hayvanlarını, özellikle de inekleri beslemesi için ya da tarım yapmak için yeni arazilerin açılması ve bunun için birçok ormanlık alanın yakılması ya da toprağın sürülmesi sonucu toprakta depolanan karbonun atmosfere karışması da küresel ısınmada ikinci büyük etkiye sahip. Aslında tarım ve endüstriyel hayvancılık tüm sera gazı emisyonlarının neredeyse dörtte birini oluşturuyor. Tüm taşımacılık endüstrisinden daha fazlası.
Buna bakarak belki de daha az sığır eti yememiz gerektiği sonucuna varmak mümkün. Bu et seven insanlar için zor bir durum. Bu arada tavuk, hindi eti ve diğer etlerin iklim değişikliğine olan olumsuz katkılarının kırmızı ete göre beş on kat daha düşük olduğu ifade ediliyor. Bu örnekten yola çıkarak şimdi de iklim değişikliği konusunda bireysel olarak neler yapabiliriz ona bakalım. İklim değişikliği konusunda etrafımızdaki insanlara bilgi vererek, onları yapabilecekleri konusunda bilinçlendirerek işe başlayabiliriz. Oy verme gücümüzü kullanabiliriz. İklime daha duyarlı politikacıları iktidara getirmek gibi. Satın alma gücümüzü imkanlarımız ölçüsünde kullanabiliriz. Çatımıza güneş panelleri koydurmak, elektrikli ya da hibrit teknolojisine sahip araba almak ya da bunları üreten şirketlere yatırım yapmak gibi. Kişisel alışkanlıklarımızı değiştirebiliriz. Daha az uçuş, daha çok tren. Daha az sürüş, daha çok bisiklet. Daha az sığır eti, daha fazla tavuk eti. Suyu gündelik yaşamımızda ölçülü kullanabiliriz. Bonus olarak iklimin iyiliği için aldığımız bu tedbirlerin çoğu sağlığımıza da iyi gelecek. Ama kişisel yaşam tarzımızı değiştirmek tek yöntem değil. Dünyada bir milyardan fazla insan tamamen elektrikten yoksun. Bu yüzden ışık ve güç için hala gaz yağı ve dizel yakıt kullanıyorlar. Gelişmiş ülkelerde artık bu gibi geri kalmış yerlere kiralık güneş panelleri sağlayan fonlar ve platformlar var. Hatta biraz tasarrufu olanlar dünyanın özellikle geri kalmış ülkelerinde güneş panellerine yatırım yapıyor. Bu şekilde insanlar elektriğe ve daha iyi yaşam standardına kavuşurken küresel ısınma azalıyor ve yatırım yapanlar da bu işten kazanç elde ediyor. Ortalama olarak dünyadaki her insanın gelir düzeyine bağlı olarak yılda üç ila on sekiz ton sera gazı emisyonuna neden olduğu göz önüne alınırsa, bu konuda sahip olunacak bilinçle her bireyin sera gazı emisyonundaki sadece bir tonluk azalma bile dünya nüfusu dikkate alındığında büyük bir fark oluşturmaya yetecektir. Yani az ya da çok diye düşünmeden kendi şartlarımız ve imkanlarımız ölçüsünde bir şeyler yaparak içinde yaşadığımız ve halen alternatifi olmayan gezegenimize bugünden itibaren katkı sağlamaya başlayabiliriz.